Of ya, bu çalışma hayatından artık aşırı derecede sıkıldım. He, patron Rüzgar, ne oldu, ne istiyorsun? Çalışıyorum işte, görmüyor musun? Yine beni azarlamaya mı geldin?
Azarlarım azarlamam. Sana mı soracağım?
İnsan gibi çalışıyorum işte. Benden ne istiyorsun? Tamam tamam, patronsun anladık da yürü git odanda otur yani. Ben de çalışayım, paramı kazanayım.
Arda, senden nefret ettiğimi biliyorsun. Arda gelip seni böyle kışkırtmak hoşuma gidiyor.
Tamam ya tamam, uzak dur benden de şurada işlerimi halledeyim. Şu odunları acilen taşımam lazım, çekil önümden. Allah Allah, geldi bana bulaşmaktan başka hiçbir şey. Hı, ne yapıyorsun sen be, ne yapıyorsun?
Seni sopalıyorum, görmüyor musun? Aptal enayi seni. Çalışmak o kadar kolay değil. Birazcık da seni döveyim dedim.
Ya sen patronsun anladık, ben de senin çalışanınım. Neden bana böyle davranıyorsun, hiçbir şey anlamadım yani. Ulan ulan, var ya azıcık güçlü olsam senin ağzını burnunu kırarım da. Sen dua et, aşırı zenginsin.
Neyse, bugün de sana bulaşıp tekme attığıma göre artık patron koltuğuma gidip oturabilirim. Enayi, sen de çalışmaya devam et. Ölene kadar benim elemanım olacaksın. Ben de senin patronun.
Günü gelecek sana bunun hesabını soracağım. Göreceksin sen. Defol git, defol. Oh be, sonunda maaş günü geldi çattı. Rüzgar Bey merhaba, maaşımı almaya geldim. Şey, bu ay biraz fazla ödemelerim var da sizden rica etsem birazcık fazla ödeme yapma şansınız var mı? Bunu bir avans olarak düşünebilirsiniz.
Kes sesini lan, hamburger yiyorum görmüyor musun? Fazla maaş istiyor bir de enayi. Yaptığın işi de gördük. 3 tane odun taşıyamıyorsun.
Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Sonuçta ben de bir çalışanım. Benim de belli bir gücüm var yani. O kadar odunu tek başıma nasıl taşıyabilirim ki? Koskoca fabrikada bir tane elemanınız var, o da benim. Bütün işleri de bana yaptırıyorsunuz. Sonuç olarak tüm işleri ben yaptığım için birazcık fazla maaşı hak etmiyor muyum?
He, al o zaman sana fazla maaş enayi seni.
He, sen artık var ya yettin lan canıma. Gel buraya, seni boğacağım oğlum.
Lan çek şu ellerini, boğuluyorum. <coughs> Korumalar gelin buraya.
Sen artık ölmeyi çoktan hak ettin. O kemiği bana fırlatmayacaktın. Köpek miyim lan ben?
He, ne oluyor lan burada? Gel buraya, patronumuzu rahat bırak. Enayi seni, çekil şuradan. Defol lan defol. Patron biz bunu dövüp geliyoruz. Defol ulan buradan defol. Patronumuzu boğuyorsun he? Sen kimsin lan?
Durun be durun, tamam bırakın. Allah, öldürecekler beni. Neyse ben kaçıyorum. Param da batsın, almıyorum maaş falan. Ulan sana bunun hesabını soracağım Rüzgar.
Şuna bak lan, az kalsın patronumuzu öldürecekti.
Biraz fazla üstüne gittim galiba. Kemiği atınca nasıl da çıldırdı enayi.
<laughs> Neyse, korumalardan sağlam bir dayak yedi. Yarın öbür gün geri gelirsin zaten. Paran bende.
Bu çalıştıklarımın hakkını almak için geri geleceğim. Ama bu şekilde değil. Sen beni çok yanlış tanıdın Rüzgar Efendi. Hakkımı verseydin çalışmaya devam ederdim. Ama hakkımı vermediğin için artık ben de çok farklı bir Arda olacağım. Sana bunun hesabını sormazsam adam falan değilim. Arda çalıştığı işte Rüzgar'ın mobbingine uğradığı için ve maaşını alamadığı için artık çok büyük bir intikam yemini etmişti. Ve Arda artık eski Arda değildi. Çok büyük bir mafya babası olup etrafında sayısız koruma vardı. Evet çocuklar, artık Arda ailesi olarak çok büyük bir mafyayız. Ve bugün o Rüzgar'dan çok büyük intikam alma günü. Hadi korumalar, toplanın, gidiyoruz.
Arda Bey ve çocukları çıkış yapıyor. Kapıları açın. Tamam, buyurun Arda Bey, buyurun Efekan Bey, buyurun Ali Bey.
Bugün çok büyük bir gün. Kimseden en ufak bir hata istemiyorum. Hadi çocuklar, atlayın arabalara. Kapatın kapılarımızı. Aferin çocuklar. Şimdi büyük bir intikam günü. Doğru Ardaların, Rüzgarların evine gidiyoruz. Bugün hepsini, Rüzgar ailesinin tamamı ölecek. Çok büyük bir intikam günü tam olarak bugün.
Baba, artık onlardan çok daha fazlasıyla güçlüyüz. Ya bizim gücümüzün farkına varıp şu an kaçmak üzereyseler? Biz de boş adamlar değiliz Efekan. Artık çok büyük bir mafyayız. Değil mi babacım, sen de bir şey söylesene. Kaçamazlar oğlum, yakalarız desene.
Merak etmeyin, hiçbir yere kaçamazlar. Kaçarlarsa da kaçtıkları yerde onları bulurum. Oğlum, bu benim tek büyük hayattaki intikam meselem. Bu işi çözdükten sonra artık ben mafyaymışım değilmişim önemli değil. Zaten Rüzgar'dan bunun intikamını alabilmek için mafya oldum.
Babacım, aslında biz mafya da sayılmayız yani. Sonuçta çok büyük şirketlerimiz ve holdinglerimiz, fabrikalarımız var.
Yani babacım, doğru söylüyorsun. Biz aslında kabaca mafyayız. Yoksa çok büyük bir patronuz. Patron Arda ailesi büyük intikam için yemin etti.
Hadi babacım, kaçıyoruz. Çekmecelerimiz para ve silah dolu. Hepsini alıp buradan bir an önce tüyelim. Yoksa bu Arda beni öldürecek.
Haklısın babacım. Bütün şehir onların intikam alacağı günü bekliyor ve bunu konuşuyor. Kerem komiser bile elini kolunu sallayabiliyor. Hiçbir şey yapmıyor bunun için. O yüzden kaçmak en mantıklısı.
Aynen öyle babacım. Ya o beni öldürecek ya da biz kaçacağız. Başka şansımız yok. Korumalar, siz de defolun gidin. Artık buralarda durmayın, ölürsünüz. Kaçıyoruz babacım, hazır mısın?
Hazırım babacım, epey bir hazırım da gideceğimiz yer belli mi? Nereye gideceğiz ki?
Babacım, uçak bizi bekliyor. Uçak nereye giderse oraya. Sınırsız paramız var. Merak etme. Gittiğimiz her yerde rahat hayat yaşarız.
Hı, olamaz, şu kaçan Rüzgar ve oğlu değil mi? Ateşleyin, hepsini öldürün. Bütün korumalar ölecek. Ateşleyin dedim, ateşleyin, ne duruyorsunuz?
Merak etme patron, hepsinin işini bitireceğiz, sen rahat ol. Olamaz, ateşleyin, hepimizi öldürecekler. Hı, hı, olamaz.
Bütün adamlar öldü baba. Evet koçum, bir tek sen kaldın. Söylersen seni hayata bağışlarım, öldürmem. Söyle bakalım, mafya Rüzgar ve oğlu nereye gitti?
Efendim, bütün adamlarımızı öldürdünüz. Lütfen beni öldürmeyin. Size her şeyi söylerim.
Hadi artık konuşturun şu adamı. Rüzgar kaçıyor, hadi.
Efendim, havalimanına gittiler. Onları orada bir uçak ya da bir helikopter bekliyor. Bu şehri terk edecekler. Hatta bu ülkeyi bile terk edebilirler. Çok fazla bütün paralarını topladılar gittiler.
Baba, uçak diyor, helikopter diyor. Acele etmeliyiz. Onları kaçmadan yakalamalıyız.
Hemen gazlıyorum patron. Merak etme. Onları yakalayacağım. Hiçbir yere kaçamazlar.
Hiçbir yere kaçamayacaklarını hepimiz biliyoruz. Bekleyin, onları az sonra yakalarız. Hadi çocuklar, bütün evi benzin döküp yakacaksınız. Dök koçum dök, aferin sana. Her yere dökün. Yanmadık, patlamadık, hiçbir nokta kalmayacak. Rüzgar bu şehre geri döndüğünde bir evi bile olmayacak.
Bakın size her şeyi anlattım. Lütfen beni öldürmeyin. Benim canımı bağışlayın.
Artık geri döndüğünde yaşayacak bir ev bile bulamayacaksın kendine. Yakında bütün evin alev alev, cayır cayır yanıp kül olacak. Hadi beyler gidiyoruz. Onları acilen yakalamamız lazım. İşte bu, gazlayın oğlum gazlayın. Alevler epey bir yükseldi. Ev yakında küle döner. Hı, patladı bile. Hadi çocuklar, evi hallettik. Şimdi sırada Rüzgar'ı ve oğlunu yakalamak kaldı.
Baba, burası nasıl bir yermiş böyle?
Eski bir fabrika babacım. Bir süre burada saklanabiliriz. Yani uçak hazır olana kadar burada saklanıp kaçabiliriz.
Evet beyler, geliyorlar. Hazır mısınız? Üstüne atlayıp parayı alıp kaçacağız. Hadi, plan çok basit. Atlıyorum. He, gel lan buraya. He, gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. O paraları ver bakayım. He, he.
Durun, ne yapıyorsunuz?
Aa, olamaz. Siz de kimsiniz?
Bizim kim olduğumuzdan sana ne? Beyler işlerini bitirdik, parayı aldık. Dur bakayım ceplerinde bir şeyler kalmış mı? Hadi kaçıyoruz. <laughs>
Olamaz. Az biraz paramız vardı baba, onu da aldılar. Ne yapacağız?
Sonunda havaalanına gelebildik. Eminim buradalar. Daha kaçmış olamazlar. Yükselmiş bir helikopter ya da bir uçak göremedik. Hadi çocuklar gelin. Güvenliklere sormam lazım. Şimdi gözünüzü dört açıyorsunuz. Merhabalar, içeri girmemiz lazım. Burada Rüzgar olacaktı. Onu alıp çıkacağım.
İçeri sizi silahlarla almam mümkün değil beyefendi.
Ben sana mümkün mü diye sordum mu lan? Hadi beyler dalın içeriye. Gel gel sen de gel buraya. Hı.
Olamaz, işte geliyorlar baba. Ne yapacağız şimdi?
Direkt uçağa atlayıp kaçacağız babacım. Hadi koş. İşte geliyorlar. Koş koş Yusuf, koş oğlum. Yaklaştık sayılır. Uçak şurada hemen. Atlayıp kaçacağız. Hadi geliyorlar peşimizden.
Hiçbir yere kaçamayacaklar. Arkalarından sıkıştıracağım onları. Durun durun, kaldırın ellerinizi. Geldim, boş yere el sallamayın. İşte buradayım. Kaldır dedim ellerini. Yakalandınız.
Olamaz, yakalandık. Ne yapacağız biz şimdi?
İşte babam da geldi.
Evet, benden kaçabileceğini sandın Rüzgar Efendi, öyle mi? Artık elimdesin. Seni korkak seni. Kaçıyordun ha?
Patron, vur emrini ver, öldüreyim şunları.
Özür dilerim. Yaptığım her şey için özür dilerim. Lütfen bizi affet Arda.
Baba, bunları affetmeyeceksin değil mi? Şuna bak, hani zamanında artistin Yusuf Efendi, şimdi ne oldu? Baba sakın affetmeye kalkma, öldürelim gitsin.
Ne o, beş parasız mı kaçıyorsunuz? Paralarınız, çantalarınız nerede? Hani çok param vardı?
Sokak serserileri karşımıza çıkıp her şeyimizi çaldı. Artık hiç paramız yok. Artık yaşayacak bir eviniz de yok.
Nasıl yani? O da ne demek?
Artık bir eviniz yok demek. Evinizi aleve verdim. Benzin döküp patlattım. Artık paranız da kalmamış, eviniz de kalmadı. Hayatınıza korkak bir şekilde devam edersiniz. Kararımı değiştirdim. Sefil hayat, zavallı hayata geçin de hayat nasılmış göreyim sizi. Artık ben patronum, sen de ölene kadar benim için çalışacaksın. Yoksa ölürsün. Seçimini sen yap.
Tamam tamam, yeter ki öldürme. Ölene kadar senin için çalışırım Arda.
Evet, işte ben de bundan bahsediyordum. Artık devir değişti, devran döndü. Ben patronum, sen artık benim korkak bir çalışanımsın. <laughs> Ulan korkak Rüzgar, adamsan benle 1v1'e gelirsin. Yanına çektiğin çapulculara bak. Şehir soytarıları, başka hiçbir şey değil. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Beyler ateşleyin. Önce yanındakileri vuracağız. Sonra Rüzgar'ı ele geçireceğim. Ona sormam gereken birkaç soru var. Ben artık mafya olduğuma göre çocuklar, sizin ikinizin de üzerinize düşeni yapmanız lazım.
Ya babacığım, biz yapmak istiyoruz ama annem müsaade etmiyor. Siz okuyacaksınız, baban gibi olmayacaksınız falan diyor. Evet, aynen öyle babacığım. Ama biz de senin gibi olmak istiyoruz. Şehirdeki herkes senden nasıl korkuyorsa, senden nasıl ürküyorsa aynı şekilde bizden de korkmalarını istiyoruz yani.
Yani çocuklar, anneniz de bir yandan haklı. Neyse, şimdilik yapacak bir şey yok. Siz birkaç gün daha okula gitmeye devam edin. Ondan sonra ben sizi yanıma alacağım, yetiştireceğim. Ve ben ne yapıyorsam siz de aynılarını yapacaksınız.
Vallahi süper olur babacığım. Bir de annemle konuşursun, o da sesini çıkartmaz. Sabah sen böyle işe giderken biz de seninle birlikte işe gideriz. Vallahi çok keyifli olur değil mi Efekan? Aynen öyle abi, babamın korumalığını biz yaparız. Dışarıda arabada bekleyen adamlara milyonlarca para veriyorsun baba. En azından o para da ailemize kalır.
Evet, haklısınız çocuklar. Hadi bakalım, şimdi benim işe gitme zamanım geldi. Sırada Rüzgar'dan alınacak birkaç intikamım var. Önce Rüzgar'dan olan intikamımı alacağım. Daha sonra ise haraç toplamaya çıkacağım. İşte korumalarım da gelmiş.
Vallahi Efekan'la ben bu üç adamdan daha güçlüyüzdür ama yine de sen bilirsin baba. Annemle bir an önce konuş da biz de bugünlük son kez daha okula gidelim. Sonrasında ise icraatlerimizi birlikte yapacağız. Yani şimdi baba sen Rüzgar amcaya mı saldırmak istiyorsun? Tamam, sen ona saldırırsın, biz de onun yanındaki korkak adamlarına saldırırız.
Merak etmeyin çocuklar. Lan bana bakın ahmaklar. Rüzgar'ın yerini bulabildiniz mi?
Yok patron, hala arayışımız devam ediyor. Siz gelince evlerine gidip arama yapacağız. Hadi isterseniz gidelim.
Baksana bir tane adamı bile bulamamış enayiler. Ah Efekan, orada biz olacaktık, çoktan bulmuştuk vallahi.
Neyse hadi gidelim. Önce evlerini arayalım. Evlerinde değilse de dışarıda aramaya başlarız. Ondan bugün bu intikam alınacak. Patron, Rüzgar'dan başka bir sıkıntımız daha var. Kerem komiser bizi araştırmaya almış. Yani aldığımız rüşvetleri öğrenmiş galiba. Ama elinde bir kanıt olduğunu düşünmüyoruz. Merak etmeyin, o iş bende. Kerem komiser en kolay lokma. Yani onunla ilgili hiçbir sıkıntınız olmasın. Bizim aldığımız rüşvetler de kestiğimiz haraçlar da öğrenilemez.
Hı, Kerem komiser değil mi şu?
Dur bakalım, sağda dur. Oo, merhabalar Kerem komiser, ne yapıyorsun? Oo, mafya Arda gelmiş. Merak etme, patlatacağım seni. Hem de çok kısa bir zaman sonra. Ne mafyası Kerem komiser? Allah aşkına böyle konuşma. Yani büyük bir iş adamı diyelim. He, anlarsın ya. Anlarım anlarım, sen hiç merak etme. Aldığın rüşvetlerin çoğunu öğrenmek üzereyim. Sadece elimde kanıt yok. Birazcık elime kanıt geçireyim. Seni bir gece ansızın evinden aldıracağım, göreceksin. Ve sonra hapsi boylayacaksın. O işleri öyle kolay sanma. Beni de çılgına çevirme. Vallahi Cumhurbaşkanını ararım, seni görevden aldırırım. Hadi defol buradan. İkile gözüm seni bir daha görmesin. Şu artiste bak ya, Cumhurbaşkanını ararım diyor. Oğlum Arda ne zaman bu kadar büyük oldu da bizim haberimiz yok. Ah ulan Arda ah, elime bir kanıt geçireyim. Seni en kısa zamanda yok edeceğim, göreceksin sen.
Evet patron, geldik sayılır. İsterseniz siz bizi araçta bekleyin. Biz Rüzgar'ı alıp gelelim.
O benim geleceğimden haberdar olup kaçmıştır. Hem de çoktan. Neyse siz beni arabada bekleyin. Şu eve bir göz atıp geliyorum. Rüzgar, Rüzgar efendi neredesin? Merak etme, çok canını yakmadan öldüreceğim. Hadi neredesin, çık dışarı. Rüzgar sinirleniyorum ama bak, senden alacağım bir intikam var. Hadi çık dedim, neredesin? Hı, ulan hiçbir yerde yok. Hı, burada da yok. Ben bunu nerede bulacağım, nerede?
Acaba geldiğimi görüp arka bahçeye falan mı saklandı? Rüzgar burada mısın? Çık ulan çık, neredesin? Hı? Hayır, burada da yok. Neyse, bütün şehri arayıp Rüzgar'ı bir şekilde de olsa bulmam lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi korkak Rüzgar benden kaçıyor. Tabii ki de Mafya Arda'dan korkmamak da çok başka bir şey olurdu yani. Lütfen beni seven herkes yorumlara Mafya Arda kalp yazabilir mi? Hadi arkadaşlar, bir de hazır yorum atmışken 2 saniyenizi ayırıp like atarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Olamaz. Arda geldi bile. Enayi beni öldürecek. Acilen kaçmam lazım. Korktum yemin ederim. Galiba beni öldürmek için geldi. Neyse, yeni kuracağım ekip parkta beni bekliyor. Şunlarla acilen görüşmem lazım. Evet beyler, buradasınız. Şimdi her şey hazır mı? Mekan, paralar, silahlar.
Evet Rüzgar abi, her şeyi hazırladık ama bir sıkıntı var. Yani biz savaşacağımız kişinin Mafya Arda olduğunu bilmiyorduk. Arkadaşlarla bir karar aldık. Galiba bu savaşta biz yokuz. Çünkü onlar çok güçlü.
Evet, onların arkasında siyasi güçler de var. O yüzden biz onlarla yarışamayız.
Ulan hainler, ben size çanta çanta para vermedim mi? O zaman paralarımı geri verin. Paralarımı geri verin. Defolun gidin.
Yani şöyle söylemek lazım Rüzgar abi. Onlarla tabii ki de savaşırız. Ama bize verdiğin paranın 10 katını daha isteriz.
Tamam, biz güçlerimizi birleştirip Mafya Arda'yı yendiğimiz zaman size ne verdiysem 10 katını vereceğim. Size söz veriyorum. Hadi şimdi beni mekana götürün.
Beyler çok güzel para. Bu parayla gerçekten eğer Mafya Arda'yı bitirebilirsek bir ömür rahat yaşarız. Hadi gidelim. Evet patron, işte yeni mekanımız burası. İçerisi silahlarla dolu.
Vay be, güzel olmuş ha. Elinize sağlık. Burası çalışma masam mı?
Evet patron, rahat bir yer olmasını istedik. Çünkü oradan vereceğiniz emirler ve kararlar çok önemli olacak. Ve bu köşede dinlenme alanı. Yani burada ister uzanabilirsiniz, bacaklarınızı uzatıp kahvenizi yudumlayabilirsiniz.
Tamam, güzel düşünmüşsünüz. Hı, bir üst katta neler var? Evet tamam, güzel olmuş. Yukarıda neler var, silahlar mı?
Evet patron, yukarıda önemli belgeleri saklayabileceğimiz büyük kasalar mevcut. Aynı zamanda kasaların içinde büyük roket atarlar, büyük bombalar ve C4 patlayıcılar var. Yani sizin anlayacağınız şehirdeki herkesi öldürecek kadar teçhizatımız ve paramız mevcut.
Aferin çocuklar, güzel olmuş. Ben yani daha kötü bir şey beklerdim. Beklediğimden iyi çıktı. Tebrik ederim. Şimdi sırada Mafya Arda'yı öldürmek var. Ama tabii ben bu işlerden korktuğum için sizin gibi adamları parayla satın alıyorum. O yüzden de sizin gibi en az 50-60 tane daha adam lazım.
He patron, bu kadar adamı nereden bulacağız?
Sen sadece paranın ucunu göster. Onlar zaten gelecek.
Evet patron, aldığımız duyuma göre Rüzgar burada yanına 2-3 tane aldığı çapulcuyla mekan açmış. Teyit etmek için yakından geçeceğim. Evet, içeri bakın beyler, içeri bakın. He, oradalar patron. Tamam tamam, arabayı hemen şöyle kenara park edin, çatışmaya başlayacağız, çabuk.
He, bu araba sesi de ne? Lan bu Arda'nın sesi olamaz. Siper alın, çatışacaksınız.
Ulan korkak Rüzgar, adamsan benle 1v1'e gelirsin. Yanına çektiğin çapulculara bak. Şehir soytarıları, başka hiçbir şey değil. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Beyler ateşleyin. Önce yanımdakileri vuracağız. Sonra Rüzgar'ı ele geçireceğim. Ona sormam gereken birkaç soru var.
Ha, olamaz. Beyler ateşleyin. Bunlar beni öldürecek. Çok korkuyorum. Hadi, hadi vurun şunları, vurun. Siz ne biçim adamlarsınız be? Size yığınla para verdim. Öldürün şunları. Olamaz, olamaz. Bunlar beni kesin öldürecekler.
Öldüreceğim ulan tabi, öldüreceğim. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun? Sen mafya Arda'ya kafa tutabileceğini mi sanıyorsun? Yanına aldığın adamlar da beni tanımıyormuş gibi bana ateş ediyorlar, öyle mi? Ulan onları da bitireceğim, seni de. Merak etme patron, yanındaki adamları ben tanıyorum. Korkan teki, az sonra hepsi kaçar.
Olamaz, öleceğiz burada. Beyler gidelim mi?
Lan durun, nereye gidiyorsunuz? Aa, olamaz, olamaz. Satacak bunlar beni.
Hı, aha da kaçıyorlar işte.
Kaçın beyler kaçın. Canını seven kaçsın. Demiştim mafya Arda çok tehlikeli demiştim.
Bu Rüzgar enayisini kesin öldürecekler. He patron, kaçtılar. İstersen gidip hepsini yakalayıp öldüreyim. Hayır, benim derdim onlarla değil. He, al ulan şu mermiyi. Rüzgar'ın mermisi bitti galiba. Şimdi öldüreceğim onu. He, başardım.
Ha, hayır, olamaz.
Başardım çocuklar. Siz direkt arabaya geçin, beni bekleyin. Az sonra yanınızda olacağım. Evet Rüzgar Efendi. Korkaklığın sonu ölümdür. Bunu hiçbir zaman unutma. Bak öldün gittin.
Aa, kurtar beni. Aa.
Seni kurtaracak olsam gelip neden öldüreyim? Salak mısın sen? İşte bu. İntikamımı aldım. Artık şehrin en güçlüsü benim. Ki zaten bendim. Sadece senin gibi bir korkakla uğraşmak istemiyordum. Seni de devre dışı bıraktım. Çünkü en zengin kişi sendin. Artık en zengin benim. Bundan sonra benim karşımda Kerem komiser bile duramayacak. Hem de hiç kimse.